Bir yaz dönemine daha yangın haberleriyle başladık. Güney Ege bölgemizde üst üste eş zamanlı başlayan yangınlar gerekli tedbirlerin yeterince alınmadığı ve geçmişten ders çıkarılmadığı konusunda bizleri kaygılandırıyor. Son 3 gündür özellikle Marmaris'te süren yangın ise başlı başına bir felaket. Yitip giden onca ağaç, onca yaban hayvanı. Sözün bittiği noktadayız açıkçası. Ormanlarımızı yakanlar için en ağır şekilde özel ceza rejimi uygulanmalıdır. Bu suçların failleri olası bir af kanunundan asla faydalanmamalıdır. Marmaris yangınında failin yakalanması elbette memnuniyet vericidir. Emeği geçen tüm güvenlik birimlerine şükranlarımı sunuyorum. Fakat yakalanan şahsın yargılaması da topluma bir örnek teşkil etmelidir. Buradan davaya bakacak olan yargıçlara seslenmek isterim. Bu hain için karar ilk duruşmada verilmeli ve ibreti alem için ölünceye kadar da dört duvar arasından çıkarılmamalıdır.